Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Mehmet Şimşek, pozitif reel faize yaklaşmış durumdayız. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Fas'ın Marrakeş şehrinde düzenlenen Dünya Bankası IMF toplantısında açıklamalarda bulundu. Bakan Şimşek, pozitif reel faizin enflasyon beklentilerini dizginlemek için olmazsa olmaz bir konumu olduğunu ve Türkiye'nin pozitif reel faize yaklaştığını söyledi. Şimşek, pozitif reel faiz eşiğine ulaşmak için yapılması gerekenlerin henüz bitmediğini de söyledi. Şimşek, konuşmasında Türk lirasının temel göstergelerinin sağlam olduğunu belirterek para biriminin çekici göründüğünü belirtti. Bakan Şimşek, yerel seçimlerin genel seçimlerle ayırt etmek gerektiğini, Türkiye'nin politik istikrara sahip 5 yıl geçireceğini kaydetti. Şimşek, toplantıdaki konuşmasında geçmiş ekonomi politikalarını tersine çevirmenin zaman alacağını da vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.